Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite'da oyununuzu nasıl daha akıcı yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Buradaki ayarlar F P S de arttırıyor, ping de düşürüyor. Bunu da söyleyeyim. Birkaç ayar değişikliği yapacağımız için videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde videoyu atlamayın lütfen, sonuna kadar izleyin. Sonrasında kafanızda soru işareti kalmasın. Videoya başlamadan önce de söyleyeyim, bu dosyayı indirmeniz gerekiyor. O yüzden onu yapmadan önce arkadaşlar videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında da Twitch hesabımız, Exitlag linkimiz ve, e, Discord hesabımızın linki bulunacak. Bunu bu yüzden söyledim. Eğer bu dosyayı indirmek istiyorsanız Discord hesabımıza gelmeniz gerekiyor. Discord hesabımıza katıldıktan sonra arkadaşlar, e, indirme linkleri bölümünden bu dosyayı indirebilirsiniz. Bu dosyayı indirmeniz lazım, yoksa bu ayarları uygulayamazsınız. Haberiniz olsun. Dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu kesinlikle atlamadan izleyin. Ee, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirmeden önce de söyleyeyim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında biliyorsunuz Twitch Exitlag linkimiz de bulunuyor. Oradan eğer Exitlag satın alacak olursanız benim linkimden satın alırsanız sevinirim. Böylece yüzde yirmi indirimli bir şekilde Exitlag'ı satın alabileceksiniz. Haberiniz olsun. Yani size de yarıyor, bana da yarıyor. Onun haberini vereyim. Şimdi isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce son bir açıklama daha yapacağım. E, katıl butonumuz açıldı. Eğer oradan katılırsanız Fortnite'da dağıttığım ücretli F P S paketlerini ücretsiz bir şekilde sizlere veriyorum. Discord'a gelip üye olduğunuza dair, yani şampiyon destekçi olduğunuza dair fotoğraf atarsanız, e, ve şampiyon destekçilerin üzeri de oluyor arkadaşlar. E, paketinizi alabilirsiniz. Modlara yazabilirsiniz bunun hakkında ve son olarak da oyun içinde X P A kodunu kullanırsanız sevinirim arkadaşlar, herhangi bir şey satın almadan önce. Şimdi bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. E, sırayla anlatacağım. Bakın bunu masa üstüne atıyorsunuz. Dosyayı açıyorsunuz. İlk olarak burada bir sürü, e, uygulayacağımız ayar var. Atlamadan izleyeyim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak daha akıcı yapma xpeaw Rec. Bunu açıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ben zaten yaptığım için yapmıyorum bunları. Ee, sonrasında bunu da açıyorsunuz ve sağ tık yönetici olarak açıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında herhangi bir tuşa basıp kapanıyor. Bu ikisini uyguladıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Sonrasında Intelligent Standby List Cleaner. Bunu açıyorsunuz. Açmıyorsunuz. Çünkü benim zaten açık. Ee, şöyle bakın burada açık. Bunu açıyorsunuz. Sonrasında bu iki tiki işaretliyorsunuz. Buraya bilgisayarınızda bulunan RAM'in megabyte cinsinden yarısını yazıyorsunuz. Mesela hesap makinesini açayım. Benim bilgisayarımda on altı gigabayt RAM var arkadaşlar. Sizde kaç gigabayt varsa onu yazacaksınız. Bakın on altı gigabayt RAM var. Bunu bin yirmi dört ile çarpıyorsunuz arkadaşlar ve ikiye bölüyorsunuz. Ee, bu şekilde ve buraya çıkan sayıyı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sizde dört gigabayt RAM varsa atıyorum bin yirmi dört ile dördü çarpacaksınız ve bölü iki yapıp buraya yazacaksınız iki bin kırk sekiz. Buraya yazıyorsunuz, yukarıya bin yirmi dört yazıyorsunuz. Burayı on bin olarak işaretliyorsunuz. Buraya tik atıp sıfır elli yazıyorsunuz. Sonrasında start'a basıp Purge Standby liste basıp aşağı atıyorsunuz arkadaşlar programı. Programı aşağı atıyorsunuz. Burada çalışmaya devam edecek. Herhangi bir şekilde Ee, şey olmayacak dediğim gibi, kapatmayacaksınız bu programı. Sonrasında geliyoruz tekrardan buraya. Ee, Osu var arkadaşlar. Osu'yu açıyorsunuz. Bunu açarak gösterebilirim. Evet diyorum. Ekran gelecek sizde birazdan. Bakın buraya geldikten sonra Actions'a tıklıyorsunuz. Apply Only Recommend Settings'e basıp e, ekranınıza çıkan şeye evet diyorsunuz ve bunu kapatıyorsunuz ve bak bunu yaptıktan sonra da kapatamıyor muyum? Şöyle mi kapatacağız? Tamam. Bunu yaptıktan sonra da bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Bu da bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı gerektiren bir e, program. Sonrasında e, Process Lasso ve Quick C P U'yu ayarlayacağız. Quick C P U'yu kurduktan sonra arkadaşlar buraya koydum zaten ben. E, kurabilirsiniz. Evet diyorsunuz, açıyorsunuz programı. Bakın program açılıyor. Bu, bunun açılması uzun sürüyor. O sırada aygıt yöneticisine giriyoruz. Bu dursun. E, aygıt yöneticisinden sistem aygıtlarına geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Yüksek duyarlılıklı olay süre ölçeğini devre dışı bırakıyorsunuz. Yukarı çıkıp e, disk sürücülerini açıp e, bilgisayarınızda bulunan diskleri, ilkeleri iki tiki de işaretliyorsunuz arkadaşlar. Diğerine de aynısını yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Sonrasında bunu kapatıyorsunuz. Sonrasında disk birleştirmeyi açıyorsunuz ve bütün disklerinizi birleştiriyorsunuz. Bakın bunu da en iyi duruma getir dedim. Tamam. Sonrasında programa geliyorsunuz. Buradaki her şeyi yüzde yüze çekiyorsunuz. Kullandığınız e, güç planını seçtikten sonra her şeyi yüzde yüze çekip Apply diyorsunuz, Close diyorsunuz. Bununla da işiniz bitiyor. Sonrasında Regedit'te bir ayar yapacağız. E, çalıştır açıp Regedit yazıyorsunuz ve kayıt defteri düzenleyicisini açıyorsunuz arkadaşlar. E, buradan lo- Local Machine'a giriyorsunuz. Sisteme giriyorsunuz. Current Control Set, Control ve buradan Priority Control'ü buluyorsunuz arkadaşlar. Yana geçip Win otuz iki Priority Separation. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya e, üç değerimiz var. E, yirmi sekiz değerini girerseniz arkadaşlar, on altılığı seçin bu arada, ondalık değil on altılığı seçiyorsunuz. yirmi sekiz değerini seçerseniz oyununuz sabit, sahip olabileceği en düşük input lag'a sahip olur. Yani input lag'ınızı düşürürsünüz yirmi sekiz yazarsanız. on sekiz yazarsanız da oyununuz sahip olacağı maksimum akıcılığa çıkar. Yani oyununuz çok fazla akıcı olur. Ama dikkat edin, birisi input lag azaltıyor, öbürü e, akıcılığı arttırıyor. Ee, bir de arkadaşlar yirmi beş değeri var. yirmi beş değerinde girerseniz bu ikisinin ortasında bir yerde, e, bir şey oluyor. Yani yine akıcı oluyor ama aynı zamanda da input lag'ınız düşük oluyor. Tab-, tabi dediğim gibi en yüksek akıcılık için on sekizi, en yüksek input lag değeri için, en düşük input lag değeri için pardon yirmi sekizi. İkisinin ortasında bir şey için de yirmi beşi yazabilirsiniz. Ben yirmi sekiz kullanıyorum bunu. Siz kendinize göre yazabilirsiniz hangisini istediğinize göre arkadaşlar. Sonrasında bununla işiniz bitiyor. Sonrasında Epic Games Launcher'ı açıyoruz. Oyuna gireceğiz. Oyunda bir ayar yapacağız. Bakın burada, e, Process Lasso Setup altmış dördü arkadaşlar açıp kuruyorsunuz. Benim burada kurulu arkada çalışıyor gördüğünüz üzere. O yüzden zaten açık. E, oyuna gireceğim. Oyundaki ayarları göstereceğim sizlere. O yüzden bakın.
Fortnite açıyorum. Fortnite açılırken bir de sizlere Exit Lag'ı göstereceğim arkadaşlar. Exit Lag da dediğim gibi F P S'inizi arttıran, pinginizi, input lag'ınızı azaltan ve e, aynı şekilde oyununuzu akıcı yapan bir program. Bunu kullanmak için ise Tools'a girdikten sonra F P S Boost'taki her şeyi açıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları açtığımda e, bazı programlarım çalışmaz hale geliyor. O yüzden bunları açmıyorum. Siz bunların hepsini açıyorsunuz. Hatta şunu açabilir miyiz? E, ama açarsak restart diyecek. O yüzden yapmıyorum videodayken. Buradaki her şeyi açıyorsunuz. İnternet olarak da buradaki bakın bu ayarları yapıyorsunuz. Şu an benim burada gördü-, gördüğünüz ayarları yapıyorsunuz. Sonrasında Home'a gelip Fortnite seçtiğinizde benim en düşük ping aldığım server D E Frankfurt sıfır üç, T C P'yi sıfır, U D P'yi iki yapıp, e, benim elli ping alıyorum, en düşük aldığım bu. Apply Rotası dediğinizde arkadaşlar oyununuz en düşük ping'e sahip oluyor. Eğer en düşük pingi al-, almanız gereken server bilmiyorsanız yukarıdan otomatiği seçebilirsiniz veya Optimize deyip sizin için en düşük server'ı bulmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi oyunumuza girelim. Sizde ekran gelecek birazdan. Evet, ekranımız geldi. Bakın Battle Royale'e tıklıyorum. O sırada arkaya açıp arkadan programı açtım. Bakın Process Lasso program burada. Buradan Fortnite Client Win altmış dört Shipping nokta exe bu dosyayı buluyorsunuz. Sağ tıklayıp Priority class'ı Always'ten High yapıyorsunuz. Sonrasında I O Priority var. Bunu da Always'ten High yapıyorsunuz yine. Aşağıda da More var. More'dan Memory Pro-, e, Priority'den Always'den Normal yapıyorsunuz bunda arkadaşlar. Sonrasında bununla işiniz bitiyor. Kapatmıyorsunuz. Programı aşağıya indiriyorsunuz. Ben kapata basıyorum çünkü zaten program aşağı iniyor. Bakın. Gördünüz mü? Burada çalışmaya devam ediyor. Kapanmıyor yani. Buna dikkat edin. Programı kesinlikle kapatmıyorsunuz. Program çalışmaya devam ediyor. Sonrasında geldiniz buraya. Settings'e tıkladınız. Ee, ekran gözüküyor. Tamam, bir sıkıntı yok. Buradan arkadaşlar full screen'i seçiyorsunuz. Çözünürlük kendinize göre. Ee, ama bunu şeyde tutarsanız, yani dört üç yaparsanız oyununuz daha akıcı olabilir. Fakat eğer altmış hertz monitör kullanıyorsanız görüntü kötüleşeceği için akıcı olmayabilir. Buna dikkat edin. Ee, istediğinizi kullanabilirsiniz buradan. Eğer bu arada altmış hertz monitör kullanıyorsanız yüz kırk dört hertz ya da, e, iki yüz kırk hertz, üç yüz altmış hertz yüksek hertzli monitörlere geçmeye çalışın. Çünkü hertz arttığı zaman ekrandaki yenileme sıklığı artıyor karelerin ve oyununuz daha akıcı oluyor. Bu çok fark ediyor. Oyuna, yani YouTube'a, e, altmış hertz, yani altmış F P S versus yok öyle yazmayın. altmış Hertz versus iki yüz kırk hertz, yüz kırk dört hertz vesaire yazarsanız Fortnite'da, e, çıkar videoları, oradan akıcılık farkına bakabilirsiniz. Bütün ayarlarınız en düşükte olacak oyunda. V C N G Motion Blur kapalı, Show F P S açık, DirectX versiyonu eğer ekran kartınız DirectX on iki destekliyorsa on iki kullanın, desteklemiyorsa on bir kullanın. Allow Multithreading Rendering sizde varsa açık olarak kullanıyorsanız kullanın. Yani işlemcinizin çekirdeği, e, dört ve üzeri ise bunu açmanızı tavsiye ediyorum. Aksi türlü F P S'inizi düşürür. E, bunu da kapatıyorsunuz ve buraya gelip arkadaşlar Sound Quality, Quality'yi de low yapıyorsunuz ve bunu, bunu, bunu ve, e, voice chat'i kapatıyorsunuz arkadaşlar. Oyununuz böyle daha akıcı bir hale geliyor.
Dediğim gibi bu ayarları uyguladığınız sürece oyununuz daha akıcı olacaktır arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenip kanala abone olmayı, açıklamalar kısmındaki dediğim gibi Twitch, Exitlag ve Discord linkimize ulaşabilirsiniz. Oradaki kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.